bir globalleştik. O globalleşmenin e, internetle evimizin içinde her şey Oylum Hanımcığım Yani Amerika'da da ne oluyorsa görüyoruz. Burada da ne oluyorsa onlar görüyor. Anlatabiliyor muyum? Etkileşmemek, birbirimizin tesiri altında kalmamak imkansız ama bizim gibi çıplaklık ben Avrupa'da görmüyorum. Bizim çocuklarımız her birinin daha söz nana gibi iç çamaşırıyla dolaşıyorlar nişan taşında. Ben dehşete düşüyorum hem de vücudundan o kadar da eminler ki hani anlatabiliyor muyum bu kadar da bir vücuduyla barışık insanlar olmuşuz ki aklın hayale duru bir sürü et balık kurumuna asılacak haldeler dolaşıyorlar böyle ne yapıyorlar ne amaç yapıyorlar yani bu erkekleri de itici hale getiriyor kadınlara karşı yani bu hoş bir şey değil. gizemi de ortadan kaldırıyor ne gizem ne güzellik ne edep ne haya yok yani hani böyle açık giyinmek derdik biz ya işte falan çok açık giyiniyor yok öyle bir şey çıplak çıplak artık her şey yani hangi konuyu konuşalım hangi bir, birini hangi ahlaki, birini masaya yatıralım bakın siyasette hukukta dinde ahlaki yeniden dönüş yaşanmadı. yeniden dönüş ahlaki sorumluluğumuz var İki yüzlülüğümüz var çifte standartlığımız var bütün bunları aşmamız lazım mesela bir